Yayınıma hoş geldiniz değerli emekçiler. Bugün özel bir gün. Bugün kandil günü. Herkesin kandilini en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah beklentilerinizi, isteklerinizi, hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir gelecek sizi bulur ve tüm bereket, sağlık ve özellikle tüm istekleriniz ve talepleriniz inşallah olur, gerçekleşir. Kandil günleri böyle dileklerin ve isteklerin tabii ki avuçlar açılarak Allah'tan istendiği bir dönem. Burada da hem 4 değerli, hem emekli, hem EYT'li, hem memurlar, işçiler, kamu çalışanlarının, özel sektörde çalışanlarının, asgari ücretli çalışanlarının hepsinin kandilini kutlamak için tabii ki bu yayını açtım. Özellikle kandil günleri dargınlıkların ve belli küskünlüklerin de tabii ki son bulduğu bir dönem. Bu yüzden sevdiklerinizle özellikle ufak tefek kırgınlıklar yaşadıklarınız varsa tabii ki bu kandiller o kırgınlıklara son verme vakti. Herkes birbirine tabii ki iyi dileklerde bulunsun. İyi dilekler ne kadar çok olursa bu kadar sinerji ve olumlu bir hava ve duanın tabii ki inşallah kabulü de bu yönde iyi niyetlerin dolayı inşallah daha etkin ve hızlı olur. Tabii ki her şeyi Rabbimiz bilir ama biz ihlasen, iyi niyetle ve samimiyetle dua ettiğimizde gerçekten her şeyin çok daha iyi ve yoluna girdiğini görürüz. Bu güzel günde, bu mübarek günde, bu kandil gününde emekçilerimizin taleplerine, 4 değerli işçilerin inşallah tam kadrolu olmasına, emeklilerin hak ettikleri maaşı alacak şekilde en az taban ücret, asgari ücret olmasına, EYT'lilerin emekli olmasına, memurların 3600 ek göstergeden eşit ve daha üst seviyede faydalanması ve genel anlamda tüm memurların faydalanması tabii ki düşüncesinden çıkarak tüm dileklerin kabul olmasını istiyoruz. Bu güzel günde, bu kandil gününde tüm emekçilerimizin dilekleri ve talepleri kabul olur inşallah. Çok güzel bir sene, çok güzel bir gelecek tüm emekçilerimize nasip olur inşallah. Hepinize sağlık ve esenlik dileyerek, bereketler dileyerek, tüm dileklerinizin kabul olmasını dileyerek bu yayını sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Kandiliniz mübarek olsun.